Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize açı tanımını yaparak başlıyoruz. Sol tarafta iki tane ışın görüyoruz. Başlangıç noktaları A olan. Sağ tarafta ise o iki ışının birleştirilmesiyle oluşmuş bir şekil görüyoruz. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının ve bu iki ışın arasında kalan bölgenin oluşturduğu şekle açı denir arkadaşlar. Öncelikle sol tarafta AB ışınını ve AC ışını belli edelim. Daha sonra bu ikisini ne yapmışız? AB ve AC ışınlarını birleştirmişiz. Karşımıza bu açı çıkmış. Peki açıyı nasıl gösteriyoruz? Şimdi dikkatle izleyelim. A, B ve C noktalarını görüyorsunuz ya. B'den başlayarak ilerliyorum. B, A, sonra da C noktalarına ulaşıyorum. Üstüne bir açı sembolü koyuyorum. BAC açısı. Ya hocam işte B noktasından niye başlıyorsun? Gel bir de C noktasından başla. O zaman C noktasından da başlayabilirim. C, daha sonra yine A noktası, sonra da B. Üstüne yine açı sembolü. Bakın dikkat ederseniz burada B'den C'ye doğru gidiyorum. Birinci şekilde, birinci okumada BAC açısı diyorum. İkinci okumada C'den B'ye doğru gidiyorum. CAB açısı diyorum. Şimdi bir yön kavramı karşımıza çıkıyor. B'den C'ye ya da C'den B'ye dediğim zaman. Şimdi bir diğer şey, bunu unutmayalım arkadaşlar. Demek ki açıda yön kavramı var. Bir diğer şey de iki tane açı var burada. Bakın. Bunlardan bir tanesi CAB açısı ya da BAC açısı. Diğeri AOB açısı aşağıda veya BOA açısı. Şimdi bu iki açıyı karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. Açıların arkadaşlar AC ve AB, şimdi birinci şekilde AC ve AB ışınlarına bak. Bu iki ışın arasında kalan açıklıkla diğerindeki ışınlar OA ve OB ışınları arasında kalan açıklıklar birbirinden farklı. Yani birisi daha geniş, birisi daha dar gibi kavramlar karşımıza çıkıyor. Bu da bize açının büyüklüğünü ölçme ihtiyacına ulaştırıyor.
Demin ne görmüştük? Açının yönü. Şimdi ne gördük? Açının büyüklüğü. Bu ikisini halletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki <clears throat> tekrar birinci şekle döneceğim. AB ışını ve AC ışınları arkadaşlar, bunlar açının kolları. Bu ikisi açının kollarıdır. Tamam. Şimdi burada önce açıyı ölçme yöntemini halledelim. Açıyı iki şekilde ölçeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birisi derece, diğeri radyan. Müfredatta böyle. Başka ölçme şekilleri de var aslında. Peki derece kavramı üzerinde duralım. Bir derece ne demek? Şimdi şekilde daha önceki derste gördüğümüz birim çember vardı hatırlarsanız. Şekildeki çemberin bir birim çember olduğunu kabul ederek yola çıkarım. Bu bir birim çember. Birim çember ne demek? Yarıçapı bir birim olan, merkezi orijin olan çember demek. Şimdi bu çemberi <clears throat> merkezinden itibaren, yani başlangıç noktası merkez olan ya da köşesi merkez olan, 360 dilime ayırıyoruz. Onlardan bir tanesini buraya çizeceğim şimdi. Evet, şimdi bunlardan bir tanesini çiziyorum. Çizdiğimi farz ediyorum aslında. Çizdim. Çizdiğimi farz ettim. Arkadaşlar o dilimlerden birisini oluşturduk şu anda. Bakın burada bir açıklık var. Ve buraya O diyelim. Ortak nokta A ve B noktalarını da koyalım. Burada bir AOB açısı var bakın. Peki bu AOB açısından kaç tane var? Ben bu çemberi, birim çemberi merkezden itibaren 360 eşit dilime ayırdığıma göre 360 tane var. İşte bunlardan birisinin ölçüsüne arkadaşlar ne diyorlar? Bunlardan birisinin ölçüsüne 1 derece diyorlar. AOB diye gösterelim. Açısının ölçüsüne biliyorsunuz açı ölçüsü böyle gösterilir. AOB açısının ölçüsü neymiş? 1 derece. 1 derece de böyle gösterir. 1'in üstüne bir sıfır koyuyoruz sağ üstte. 1 derece. Bundan kaç tane vardı? Bütün çember boyunca 360 tane vardı. O halde tüm çember arkadaşlar neymiş? 360 dereceymiş. O zaman şöyle yazacağım. Tam çember Tam çember neymiş? 360 derece. Yarım çember çok sıklıkla kullanacağız. O zaman yarım çemberde 180 derece olacaktır. Yarım çemberde çünkü 180 adet bu dilimlerden var. Şunlardan var arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden 180 derece olacak. Bir tanesine bir derece dedik. Şimdi derece kavramı nasıl oluşturulmuş anladık mı? Anladık. Şimdi gelin radyan kavramını oluşturalım. Yine birim çember üzerindeyiz. Birim çemberin yarıçapının uzunluğu bir birim olduğunu biliyorsunuz. Şimdi yapacağımız şey şu. Şu okun ucundan, bakın mavi okun ucundan başlayarak arkadaşlar bir birimlik yol kat ediyorum. Çember yayının üzerinde şu yönde gidiyorum bakın. Burada durdum. Bu yayın uzunluğu bir birim olsun. Daha sonra arkadaşlar, şunu yapıyorum. Cetvelimle, şimdi bunu buraya merkeze koydum. Cetveli biraz çevireceğim. Tam bir birimlik yayın bittiği yerde uzunluk olarak tabii. Arkadaşlar hemen hop bir başka ışın çizdim. Başlangıç noktası O noktası olan, şuraya da O'yu kondurduk. Evet. Şimdi bakın. Burada bir açı oluştu değil mi? Şurada bir açı oluştu. İşte bu açı arkadaşlar neyi görüyor? Bir birimlik uzunluğa sahip olan yayı görüyor. İşte bu açının ölçüsüne, bir birimlik yayı gören bu açının ölçüsüne bir radyan deniyor. Ha, güzel. Peki o zaman ona da bir AOB yapalım. AOB açısı diyelim. AOB açısının ölçüsü arkadaşlar bir radyan olacak. Ve bunu birin yanına bir R, büyük R harfi koyuyoruz. Radyan diye okuyoruz. Peki tam çember kaç radyan o zaman? Bununla ilgili ne düşünmeliyiz? Şimdi bir kere tam çemberin kaç radyan olduğunu anlayabilmek için bu birim çemberin çevresini bulalım. Çemberin çevre formülü neydi? 2 pi, 2 çarpı pi çarpı R idi. R bu çemberin yarıçapı ve biz bunun bir birim olduğunu biliyoruz. Şuraya 1'i koydum. 2 pi çarpı 1 diyorum. 2 pi ile 1'i birbirinden böyle ayırıp araya çarpı işaretini koydum tekrar. Bakın Kaç tane, şimdi burada o zaman tam çemberin kaç radyan olduğunu anlayabilmeniz için şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bu çember boyunca, yani birim çember boyunca kaç tane bir birimlik yay uzunluğu var? İşte o kadar radyandır tam çember. Peki 2pi çarpı 1 ne demek? 2pi tane 1 demek. Demek ki tam çember boyunca birim çember üzerinde 2pi tane 1 var. Bu ne anlama geliyor? O zaman burada 2pi radyanlık tam çemberde bir ölçü var. O zaman demek ki tam çember eşittir 2pi radyan. Yarım çember, o zaman yarım çember ne olacak? Pi radyan. Yarım çember de pi radyan olacak. Yarım çember pi radyan olacak. Şimdi birinci bölümde yarım çember 180 derece demiştik. İkinci bölümde yarım çember pi radyan demiştik. O halde ikisini birleştirirsek pi radyan neye eşit? 180 dereceye eşit diyerek birbirine bağlamış olalım. Bundan sonra işte 30 derece kaç radyandır ya da 2 pi bölü 3, 2 bölü 3 çarpı pi kaç radyan derecedir diye sorularla karşılaştığımızda pi yerine 180 derece yazmak ya da bir orantı kurmak bizim için çok mantıklı olacak. Şimdi bir başka şey arkadaşlar, bir başka şey. Biz neden bahsettik şimdiye kadar? Açının tarifini verdik. Açıda bir yön söz konusu dedik. Şimdi bir de ölçme. Şimdi açıyı ölçmeyi hallettik. Nasıl ölçeceğiz açıyı? Derece ve radyan olarak ölçeceğiz. İkisinden birisi. Şimdi peki açıda yön nasıl olacak? Şimdi onun üzerinde duralım. Açıda yön kavramı üzerinde duralım. Hatırlarsanız biz iki tane açı, evet burada bakın iki tane açı var bakın şekilde. Birinci şekle konsantre olduğumda şunu görüyorum. CAB ya da BAC açısı diye okuyabilirim bunu. CAB açısı burada birinci şekilde sadece onun üzerinde duralım. CAB diye okuyorsam ben bu açıyı aslında C'den B'ye doğru gidiyorum. Yani şu yönde gidiyorum. Bu yön saatle aynı yön arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. C, A, B açısı. C'den B'ye yürümek saatle aynı yönde bu açıyı belli etmek demek. Saatle aynı yön trigonometride negatif kabul edilmiş. Şimdi diğerine bakalım. BOA açısı üzerinde duralım. İkinci şekilde B'den A'ya gidiyoruz. Yani şöyle bir şey yapıyoruz. BOA açısı. Saatle ters yönde. B'den A'ya gidiyorsam saatle ters yönde bir açı belirtiyorum demektir bu. Ya da okuyorum demektir. Saatle ters yönde trigonometride pozitif kabul edilmiş. Demek ki saatle aynı yön, saatle ters yön kavramları var. Dolayısıyla trigonometride saatle aynı yön, saatle ters yön kavramları üzerinde bol bol duracağız. Arkadaşlar bundan sonraki dersimizde birim çember üzerinde açı ölçme oyunu oynayıp esas ölçü kavramını geliştireceğiz. Dersimiz burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.